Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün arkadaşlar Baldi, hani bir önceki videomda Baldi bir dört üçe nasıl mod menü indirebileceğinizi göstereceğim. İlk önce e, Baldi Basics Download yazıyoruz. En üstte çıkan arkadaşlar siteyi açıyoruz. Ondan sonra en alta iniyoruz arkadaşlar. Bilgisayarınız altmış dört bit, bit ise altmış dört bit, otuz iki ise otuz iki arkadaşlar. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Şuradan buna sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Burada bakın arkadaşlar, sistem türü diyor. altmış dört bit işletim sistemi altmış dört, altmış dört, altmış dört bit tabanlı işlemci diyor. Yani altmış dört bit benim bilgisayarım. O yüzden şuradan altmış dördü indireceğim. Arkadaşlar indirilirken şuraya arkadaşlar Baldi Basic, Baldi's Basics dur, çıkmadı bu sefer. Baldi's Basics mod menü bir dört üç yazıyoruz. Sonra giriyoruz buna. Sonra arkadaşlar iniyoruz aşağı, bakın Game Banana diyor. Baldi's Basics mod menü Game Banana. Buna giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra iniyoruz aşağı. Biraz iniyoruz. Ha. Burada üç tane seçenek var. En üsttekini indiriyoruz. Sonra şuradan tekrardan en üsttekine indir diyoruz. Şimdi bekliyoruz. Hemen inmedi tabii bu. Hadi. Şöyle şuraya atarken klasöre ayıkla diyoruz buradan. Hemen klasöre çıkarttım bunu. Sonra gelmedi ama niye gelmedi? Ee, nerede geldi, ben şu an ben mi göremiyorum bir tek? Nerede abi? Baldi diye bir klasör yok şu an burada. Hayır. Dur. At şunu. Şunu şuraya atayım, bir de şunu atayım. Şimdi şunları klasörde çıkartalım. Klasöre ayıkla dedim. Tamam, tümünü evet. Çıkartayım. Ama bu geldi ama başka mod menü tamam. Zaten buraya gelmiş, ben görmemişim. Klasörde çıkartmanız gerekiyor ikisini de arkadaşlar bunu yapabilmeniz için. Sonra buna giriyorsunuz Baldi, ama orijinal Baldi'nin olması gerekiyor tabii ki de. Şu an şuradan Baldi Data'ya giriyorsunuz. Şuradan Magnet'a giriyorsunuz. Sonra şöyle açıyoruz. Sonra buna giriyoruz. Şuraya da gerek yok. Şunu siliyoruz. Bakın şöyle bir dosya var arkadaşlar. Bakın burada da aynı dosyadan var. Şu dosyayı şöyle atıyoruz içine. Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Ve oldu. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi oyuna girdiğimiz zaman çalışacaktır. Hatta şunu da şöyle masa üstüne göndermeyi diyor. Şöyle gönder masa üstü diyoruz.
Bakın geldi. Sonra şunu yeniden adlandır deyip arkadaşlar bunu kopyalayın. Sonra şuradan kısa yol ve çubuğu silin. Kısa yoldan da çalıştırdığınız zaman oluyor. Ama şu an şeyin sesi çok kısık. Ben bir saniye şuradan şöyle bir video programına gelip biraz oyunun sesini yükseltmek istiyorum. Tamam. Start diyoruz arkadaşlar. Bakın buradan story moda giriyoruz. Onu şimdi nasıl yapıp yaptığımı da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada bir sürü ayar var. Bakın. Burada bir sürü hile var böyle. Valid diyelim mesela şey clear pardon. Buradan F O V'unuzu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela yüz yaptım ben, böyle çok çekik oldu ekran. Mesela beş yüz falan var mı? beş yüz olmuyor. Neyse bunu ellemeyin. Mesela altmış yapın, bozul-, bozulmasın. Hızınız bu da bu hızı. Mesela şu anti kamera var mesela. Buna özel bir tane video yapacağım ben arkadaşlar Baldi mod menüde. Oyunun renkleri falan da değiştirilebilir. İşte o videoda göstereceğim hepsini. Bakın böyle kamerayı istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsun. Bu arada taba basarak açıyorsunuz burayı. Şimdi Infinite Stamina zaten bu hiç bitmiyor. Şimdi Gameplay Pro mod var burada. Bu arada o, e, hani o videoda şeyi nasıl yaptığımı benim hileyle yaptım. O, e, kırk iki olayını nasıl yaptığımı size göstereceğim. Ama bir sonraki videoda. Teleporter buradan size arkadaşlar Baldi'nin nasıl bittiğini göstereceğim. Baldi'yi biraz çıldırtacağım ama olsun. Notebook Teleporter. E, notebook'a ışınlandım. Bütün soruları sallayalım. Hiç umurumuzda değil Baldi çünkü. Bütün soruları sallayalım şöyle. Bir tanesi bile tutmadı. Bilerek sallıyorum şu an bütün soruları. Çünkü Baldi yakalam yakalayamıyor şu an. Olmadı hızımı yükseltirim. Ben yine gösteririm oyunu. Ee, nasıl bittiğini şöyle. Tamam, sonra öbür matematik kitabına ışınlanalım. Böyle sıfır yapayım hepsine. Bir tane doğru çıktı. Bir tek onu da bilerek yaptım zaten. Tamam, şu an bir tane kaldı notebook. Hemen şunları şöyle güzelce bir ışınlanalım hepsine. Biri tutmadı neyse. Teleport değil. Hex teleporter. İyi dinleyin. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Hex biri direkt ışınlandığınız zaman oyun direkt bitiyor. Bu oyun biraz. Böyle bitiyor Baldi.
İlk önce tebrik ediyor, sonra e, yürü git lan okulumdan diyor ve oyunu kapatıyor arkadaşlar. Bu böyleydi arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.